Evet, Cihangir Azerbaycan pazarında birbirine katıyorsun değil mi Cihangir? Onları gösteremem. Onları gösteremem. Ay çocuğum kıyısından göstereyim. Tamam gösterdim kıyısından hadi. Ay bunlar ne böyle? Koyun mu kuzu mu? Cihangir. Ne bunlar? Ne?
Kuzu, kabaklı kuzu.
Ha kuzu. Kuzuymuş Cihangir. Babam bu kuzuyu çok seviyor. <laughs> Cihangir kuzuymuş bu. Evet kuzu. Sevdin mi? Elleyemezsin. Elleyemezsin Cihangir. Hadi gel başka bir şeylere bakalım. Senlik değil bu gel.
Anne kafa yok.
Ne yok?
Kafa.
Kafa mı? Kafa yok. <laughs> Cihangir.
Başka ülkede
Ya Azerbaycan kuzuları.
Ben sevmem.
Azerbaycan kuzularıymış Cihangir bu. Aa, bu ne kadar oluyor böyle?
10 kilo.
10 kilo. Ne kadar oluyor? Ne kaç?
Kilosu 22 manat.
22 manat. Ha. Evet Cihangir pazarı karıştırmaya devam ediyor Cihangir. Karıştırma her yeri anneciğim, tamam mı? Demesinler Azerbaycan'da karıştırdı diye. Onlar neymiş ama alma eline, alma eline. Ama alma eline, ellemeyelim. Elleyip bırakalım tamam mı onlara? Ne o?
Karpuz.
Karpuz mu? Karpuz değil anneciğim o. Dilini sürme lan. Ha, karpuz zannediyor Cihangir. Ama izin aldın mı parayla? Cihangir.